Merhaba, Oya Hanım beni bekliyordu.
Buyurun siz oturun Cemre Hanım, ben geldiğinizde haber vereyim. İçeride kendisi.
Oya, her şeyi ayarladım. Hem kardeşlik hem babalık testinin ikisini de aynı anda yapabiliyoruz. Sadece bir an önce örneğe ihtiyacımız var.
Anladım Nadir. Ben örneği en kısa zamanda sana yollayacağım. Ama acil, tamam mı? Yani acil olmasa seni aramazdım. Tamam. Tamam, teşekkürler.
Oya Hanım, Cemre Hanım geldiler.
Tamam, içeri alabilirsin.
Buyurun Cemre Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Aradığınız çok iyi oldu. Ben de sizinle konuşmak istiyordum.
Neden?
Cemre Hanım, biliyorsunuz. Nedim'i ayağa kaldıran duygu acı ve öfkeydi. Sizin evliliğiniz onu ayağa kaldırdı. Sizin evliliğinize duyduğu acı ve öfkeye sarıldı. Bunun en yakın tanığı sizsiniz. Ama bu durum artık ona zarar vermeye başladı Cemre Hanım. Nedim artık bu acıyı taşıyabilecek durumda değil. Ben size en başında onun için boşanmamanız lazım demiştim ama artık doğru olanı yapmanın zamanı geldi. Bakın, Nedim ve Cenk için hala bir şans var. Ama siz onların arasında olduğunuz sürece bir araya gelmeleri mümkün değil. Umarım söylediklerimi sizi kırmadan söyleyebilmişimdir.
Tabii. Tabii. Söylediniz. Ama ben buraya aslında bambaşka bir şey için geldim. Nedim'in geçmişte şahit oldukları ve görüp de bana anlatamadıkları için geldim.
Kolay gelsin. Doktor hanım burada mı?
Randevunuz var mı?
Yok, randevum yok ama müsaitse görmek isterim kendisini.
Şu an içeride bir randevusu var. Sizi biraz bekleteyim. Kim diyelim?
Cenk Karaçay.
Aa, Cenk Bey, tanıyamadım, kusura bakmayın. Eşiniz Cemre Hanım içeride, ben haber vereyim.
Bugün lofta konuşurken duydum sizi. O kadının ikisinin de hayatını ne uğruna mahvettiğini öğrendim.
Oya Hanım, Cenk Karaçay geldiler.
Cenk?
Cemre.
Çok teşekkür ederim Oya Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldunuz. Ben sizi muhakkak arayacağım. Hadi gidelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir yere gitmiyorum.
Ha, canım merhaba, nasılsın? Ben iyiyim ben de. Hani geçenlerde senden bir doktorun geçmişini araştırmanı istemiştim. Hah. Sanırım gözden kaçırdığımız bir şeyler var. Daha derin araştırılması lazım. Teşekkür ederim. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım. Hoşça kal.
Yani öyle işte. Ben de buraya doktor hanımın yanına geldim. Bu süreçte Nedim'i daha nasıl yardımcı olabiliriz, daha ne kadar az zarar alır diye. Ama yani kadının da işi başından aşkın, ben daha fazla tutmayayım dedim. Hadi, hadi o zaman biz gidelim.
Ben lofta gördüm bugün size.
Evet.
Yani Nedim'in doktoru olarak annemle ne konuştuğunuzu bilmiyorum ama bunun şikayetini geri çekmesiyle bir alakası varsa onu bilmek isterim.
Cenk Bey, Nedim benim hastam ve onunla ilgili her şey beni de ilgilendiriyor. Mahkeme, emniyet, bunların hepsi benim görüşlerimi aldılar. Mahkemede bulunmam sizce de çok normal değil mi? Hem anneniz çok zor bir süreç atlattı. Nedim'i affetti. Bu yüzden benim ona bilgi vermem gerekir diye düşünüyorum. Bu sizi neden şaşırttı Cenk Bey?
Anladım. Ben düşünemedim, kusura bakmayın.
Anladık. Anladık, biz çok iyi anladık. Hadi o zaman biz gidelim, değil mi?
Aslında Cenk Bey, müsaitseniz sizinle bir seans yapabilir miyim?
Bence hiç zamanı değil.
Aileniz çok zor bir süreçten geçiyor. Bence tam zamanı. Buyurun.
Daha önce hiç terapi aldınız mı?
Belli olmuyor mu? Yok, almadım.
Ben terapilere böyle başlarım. Önce rahatlayın, sonra konuşalım.
Oh, çok rahatladım vallahi.
Evet, nereden başlamak istersiniz? Geçmiş mi, gelecek mi?
Vallahi ben de ikisi de yok. Siz nereden başlamak istersiniz?
Neden? Olmasını istemediğinizden mi? Yoksa ikisi de çaba gerektirdiğinden mi?
Ben çabalamıyorum yani, öyle mi? Size bunu düşündüren şey ne? Ben çok merak ettim ya.
İntihar. Çözümsüz kaldığınız noktada intihara kalkışmanız.
Siz böyle mi konuşturuyorsunuz insanları? Hı? Böyle sinir uçlarıyla oynayarak mı?
Ben onlara sadece ayna tutuyorum. Sana yaptığım gibi. O gün o odada gördüğüm...
Benim aynaya falan ihtiyacım yok. Tamam mı? Kalsın. Sana da kolay gelsin.
Cenk! Nadir örnek elimde. Hemen yolluyorum. Yarın elime ulaşsın, çok acil.
Cenk. Cenk bekler misin?
Cenk bekler misin?
Ne var Cemre, ne?
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ya ne demek bir şey olmadı? O zaman bu halin ne?
Ha, yok bana ayna tutuyormuş da yok ben çaba harcamıyormuşum da. Ben uğraşıyorum Cemre. Ben gerçekten uğraşıyorum ama hiçbir şeye tutunamıyorum. Neyi tutsam ellerimin arasından kayıp gidiyor işte.
Ben varım Cenk. Ben senin yanındayım.
Sen benim için benim yanımda değilsin. Sen kendi kalbinden saklanmak için benim yanımdasın.
Cenk.
Yalan de.
Tamam. Yalan değil. Ama sadece o da değil. Hatırlıyor musun? Dikkat et hemşire. Gözlerin karanlığa alışmasın demiştin. Ben o karanlıktaki iki çocuğu gördüm. Ben o kaybolmuş, birbirini arayan iki çocuğu gördüm Cenk.
Bir tek sen görebiliyorsun işte. Keşke biz de görebilsek. O zaman belki her şey daha farklı olurdu. Ama o iki çocuk kayboldu artık. Birbirleri için yoklar artık Cemre.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.